Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Uzay Macerası'nın 16. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden tabii ki de devam. Kaldığımız yerden etmiyoruz. Ben bunu ileri aldım. Bu buradaydı. Buraya geçti abi. Gittim bir tank daha benzin getirdim ileriden. Evet, kazmaya başladı arkadaşlar. Kolay gelsin kendisine. Buradan kolay gelsin diyorum. Ve oraya da suyumuzu yaptık arkadaşlar. Yalnız bunlar yanar. Bunlar yanar. Şuraya biz... Dur abi dur. Buradan bu su üretmiyor ki. Su üretmiyor ki abi. Üret. Üret, yoksa bunlar yanar, kavrulur gider. Şu an bunun ürettiğinin tanka aktardığını buradan buraya aktarıyor. Buradan o onu ondan ondan onu yapıyor işte. Anladınız siz abi. Buraya indirmiş mi abi bu? Abi bu biraz sıkıntı lan. Su falan çıkarıyor mu ki oğlum bu? Tamam kardeş, sen bunu üretiyorsun da. Bunu çeker abi, daha enerjisi biraz sıkıntılı, zor geliyor. O yüzden dur abi, neyse biz şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Abi 4 dakikamız boş yere ondan gitti de. <clears throat> Ben burayı biraz montajlarım abi. Bunun birazını ben keserim. Evet. Şimdi demek ki 20, 24, 30 dakika olacak. Dur abi. Arkadaşlar şu an bir yaklaşık 3 saat gibi bir süredir oyundayım. Öyle söyleyeyim. Bakın buraya böyle bir şey yaptım. Dehşet bir şey oldu böyle. Hiç artık envanter bitti. Carttır, curttur uğraşmazız. Dur abi, bu buradan oraya almıyor ki buraya aktarsın. Neyse dur abi şimdi. Bu buradan ne yapmış? Buraya mı almış hepsini? Ne yapmış lan? Dağıtmış mı hepsini tekrar? Neyse, ne yaparsa yapsın önemli değil. Yeter ki ortalığa dağıtmasın. Biz şu an nerede kaldık? Ha. Ha dur. Dur dur dur. Dur dur, odun ürettik. Tamam şimdi şundayız. Bunu yapacağız. Sıkıştırılmış kalay. Kalayları pişiriyoruz abi hemen. Ver abi sen bana. Kömürleri ver. Kömürler lazım. Ver. Ver, odunla da pişiririz. Sıkıntı yok abi. Ver abi. Ver abi. Ver abi. Oha. Çüş. Tamamdır. Abi kalay.
Kalayı 4'e bölelim. Evet. Bir yandan da demir pişsin diyoruz. Kalay ver abi şuraya. Tam oraya verdik de bu. Ha dur. Ver abi. Kalay ver. Şunları bir fullleyelim abi. Evet. Fulle. Fulle. Full aga. Tamamdır. Bir yandan da demir pişsin abi. Demiri de 4'e böl. Ver abi 1. Hayır, demir ver. 2. 3. Demir. 4. Tamam, demir falan verdik abi. Hepsini verdik. Tamam. Şimdi in abi bir aşağıya. <clears throat> Önce sıkıştırılmış kalay yapacağız. Evet, her yere aktarmış abi. Bravo. Bravo, bakayım her yere ulaşmış mı? Dur, onu açamadım. Tamam, her yere ulaşmış. Allah, bunlar neydi lan? Bakır vardı. Al abi, bakır da lazım. Bakırları da ver. Bakır falan ne varsa bana veriyorsun evladım. Ver, kömür de ver. Ver abi, demir ver. Bakır ver. Almıyor. Evladım şunu koy, ver şunu. Kömürü de ver. Bakır ver. Alüminyum verme. Şuradan. Bakır ver. Şurada ne var? Tamam, burayı zaten aldık diye biliyorum. Tamam. Abi şu alete bir gidelim ya. Alete bas. Bas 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 alete. Git. Şunu şurada unutmuşum bak. Ha, su çekmedin mi? Niye çekmedin lan? Gerizekalı daha yeni çalışmaya başladı ya. Neyse dur. Seni ben çalıştıracağız, dur. Dur aga dur. Senin için açılmıyor mu kardeş? Su çok az kalmış bunda. Bunda su hiç kalmamış hatta, dur. Ha, su kalmış birazcık var. Bir milim falan var herhalde. Ben anladığım o da biz burada kaldık herhalde. Yok, kalmamışız. Dur abi, geç şu tarafa geç. Şunu aç suyuna kadar. Ha, su da bunda bir milimlik kadar bir su kalmış. Çektin mi abi sen? Verdin mi elektriği? Çekemiyor mu lan? Hadi oğlum hadi lan. Gerizekalı.
Ha bu çekiyor da abi, daha motor ısınmadı ya. Motor biraz daha ısınsın abi, dur. O motor biraz daha ısınsın. Biz bunun kadar şeyine sıkıştırılmış kalay yapmaya başlayalım. Ve abi şimdi dur. Bunları biz bir boşaltacağız da. Bunları alsın götürsün ya. Ver abi sen buna günleri münleri verelim. Bunları alsın götürsün. Demir verme. Ver ver şunları falan ver. Bunları alsın götürsün abi de. Biz kömür niye verdik ki? Neyse boş ver. Şimdi ver abi sen bana alayını ver. Ne pişirdiysen alayını ver. Demek ki kalay bu işe yarayacakmış. Allah yanlış şey açtım. Ver abi. Ver abi onu da ver. Şunu açtım değil mi? Tamamdır. Şimdi abi nelerimiz oldu? Sıkıştırılmış kalay. Sıkıştırılmış kalay. Kalay yapıyoruz abi bildiğimiz. Ve çelik mi lazım? Çeliğimiz zaten var abi. İn abi fabrikaya. Fabrikaya baba. İn abi. Bende ne kadar bakır var? Neyse dur pişiririz dur abi. Kompresörü de yapacağız. Elektrikli kompresör yapsaydık. Neyse boş ver abi boş ver. Kalay. Ne kadar lazım bize? 4 tane lazım. 1, 2, 3, 4. 4. Hayır 4. 4. Koy abi. Tamam. Verdi mi? Hoba tamamdır abi. Sıkıştırılmış kalay yapıyoruz. Çelik var zaten. Tamam. Bundan kaç tane lazım? Bir tane lazım. Diğer şeylerde de lazım mı? Şunlarda da lazım değil herhalde ya. Evet aynen. Şunlar zaten aynı şey değil mi? Bunlar da lazım değil. Abi bunlarda da lazım değil. Çok güzel. Şunda lazım mı? Bu da böyleymiş zaten. Bunlar da böyle. Tamam abi. Yaptın mı dördü? Ver abi dördü. Sıkıştırılmış demir yapacaksın herhalde. Tahminime göre. Sıkıştırılmış çelik zaten var abi. Alüminyum. Ana lan dur. Abi bana şu an ne kadar lazım onu bir şey yapayım dur. Sıkıştırılmış bronz için sıkıştırılmış kalay lazım. Sen bunların alayını sıkıştırılmış kalay yap. Şunu ver. Dur. Yarıya böl. 20 tane yap abi. Yap lan yap. Alayını yap bunların. Yukarı çık aga. Çık abi çık abi çık abi. Şimdi.
Alüminyum lazım. İn abi aşağıya. Şey bir yapalım dur. 3. Şu da 4. Şunu bir ver abi bana, ver. İn abi sen fabrikaya. Hayır dur, malzeme alacaktım. Çık yukarıya. Alüminyum var mı? Burada yok. Burada da buraya aktarmış. Abi alüminyum ver bana. Ne varsa ver abi. Abi dur, alüminyum gördüm. Abi hayır be. Hayır be. Neyse dur, o kalsın da onu alırız. Ver abi ver. Ne varsa vereceksin dur. Lan bu da işimi uzattı, ne yaptı? Şurada bir şeyler olabilirdi. Abi 15 tane de yetmez ki be gülüm. Dur abi biz bir alete gidelim de, alet önemli ya. Yer deliciye git abi, bas. Bas yer deliciye. Vatan millet yer delici bas. Abi bu yere falan konuyor mu lan? Çok güzel bir şeymiş. Abi dur öleceğiz dur. Yat uyu yat uyu, bir tane yat uyu sen önemli dur. Yat uyu geber. Abi şu oyun modunuz falan onu şey yapmayın bak ya. 2-3 kişi yazmış yorumlara. Yeter artık. Abi ben bunda uç hile ne yapmıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi sizce? Yok yani ben hile falan yapmıyorum. Abi benim o modda yaptığım şey mesela ben kaç kere uçuyorum, ölüyorum, kayboluyorum. Haritadan kendimi bulmak için, hızlı gelebilmek için yapıyorum yani. Tamamdır abi, bas alete git. Kendime zırh yapsam olur aslında da demir çok lazım ya. Neyse uzaya giderken zaten kafamıza şey geçirsek oluyor da. Tamam bu hızlanmış abi. Bu da bunu öküz gibi çekmiyor ki bir arkadaş. Bir tane daha buna motor. Bu da. Abi seni bir kırmak zorundayım. Ben sana kömür motoru bağlıyorum. Tamam mı kardeş? Bak anlaşıyoruz. Sonra kızışmayalım bak. Şunu koy şuna. Çalış sen biraz. Sen bundan çek. Ha, gel abi sen. Sen şuraya. Ha dur, şurada bir tane unuttuyduk. Bas abi bas, onu al. Ver abi şunu bana. Bas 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 bas. Tamamdır. Sen de bunu çalıştır aga. Çalışıyor musun? Çalıştı. Tamam bu suyu öküz gibi çekerler abi. Tamam çalışmaya başlasınlar artık o zaman. Su dolmuş zaten. Başlayın abi. Başlayın.
Başlayın aga. Hadi oğlum. Oba hadi sonuz. Sonuz göreyim sizi sonuz. Hadi oğlum. Evet biz de diğer işlerle uğraşalım abi. Bas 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 bas. Abi bizim yemeğe ihtiyacımız var ha. Neyse tavuk öldürürüz iyice acıktığımızda. Zaten buradaki köşedeki, kıyıda köşedeki şeyler bize yeter herhalde. Şimdi abi sen ne yaptın aga? Aga adam Jix ya, hepsini yapmış. Bravo lan. Neyse dur abi şimdi. Tier 1 roket şunu yapıyoruz. Bunu yaptık abi, bu tamam. Kalay teneke kutusu, kalayı yapıyoruz. Anını satayım lan, kalayların hepsini harcadım ben. Tüh Allah belanı versin. Dur abi dur. Kalay şurada bir yerde vardı. Kalay da demir şeyle çıkıyor. Tüt. Abi şunu alsana ya bak. Buraya dolduruyoruz. Şeyle gidiyoruz. Neyse dur. Ver abi. Şunu ver. Kalay şurada vardı ya. Geç şuraya abi. Şu ne, alüminyumdu değil mi? Bunu da alalım. Elimizdeymişken. Ver abi. Ha kalay. Geç şuraya. Ver abi ver. Kalayları ver. Demir neyi de çıktı da. Şu anlık bir o kadar acil bir demir ihtiyacımız yok arkadaşlar. 3. 3 şuraya gelin. Bunu da aç da dağılsın lan. Ha bunun enerjisi bitmiş. Ver şuna yarı. Allah. Allah sıkıştık. Ha. Kurtulmanın her yolu vardır abi. Bütün tuşlara basacaksınız. Bu şekilde söyleyeyim. Bu niye çalışmadı lan? Ha şeyi kapattım, doğru. Doğru abi tamam. Çalış. Çalış oğlum. Hadi bakalım bebek. Abi şuradan bir aşağı doğru gömçür. Kalay bulacağız hadi. Kalay. Kalay burada yok. Şurada da kalay görürsek duruyoruz. Şurada var mı? Kalay vardı abi ya. Aşağıda bok gibi kalay var. İn abi, in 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 aşağı. Kalay. Kalay dur. Kalay vardı dur. Kalay al. Bir tane çıktı lan. Neyse dur. Şuralarda şimdi kalay çıkar abi dur. Ver abi şunu ver. Şunu ver bana. Kalayların hepsini sıkıştırdım ya ben abi. Kafa gitti. Baksaydım keşke ona neymiş diye. Bakayım yeter mi bu kadar? Yeter. Tam da topladım. Hadi oğlum bas. Allah can gitti. Buraya şimdi biz nereden geldik ki? Aradan bir yerden çıktık geldik lan.
Ha şuradan. Şuradan şuradan şuradan. Buradan değilmiş. Nereden lan? Kafa gitti şimdi bak. Buraya çıktık. Buradan kalay var mı diye aradım. Yanımda da blok fazla yok ki ya. Abi şura çıkış da. Neyse ya. Lanet şuradan şöyle çıkacağız artık bizim taktikle arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkacağız ya. Çık çık çık. Bizim bu taktik arkadaşlar Survivor'da en çok işe yarayan taktik. Survivor diyorum bir arada. Survival'da. Evet öyle söyleyeyim. Abi ben niye böyle uğraşıyorum ki lan? Şuradan direkt çık. Ha işin kolay yolu var abi. Ben ne uğraşıyorum ya. Ama ben malzeme yetmez diye böyle çıktım, doğru. Yetti mi? Yetti mi? Yetmedi. Gördün mü bak. Benim çıktığım yöntem daha da akıllı. Neyse şöyle çık da blok koymayla 2 saat uğraşmayalım. Sanırım bu kadar blok buraya kadar çıkmamıza yeter. Yani. Bence yeter. Olduğu kadar. Hatta artabilir de. Çıktık. Allah gün yüzü çık. İki blok daha çık. Oh be çıktık lan. Ah. Tamam. Suyumuz kurtulmuş. Su olayı kurtulmuş. Su niye üretmiyor? Su niye üretmiyorsun? Su üret. Çalıştır şunları baştan resette. Resetlemiyor. Su üretmiyor. Niye? Niye üretmiyorsun? Çekmiş lan bu kendini yukarıya. Vay gerizekalı makine vay. Kaz şunu ya. Ver şunu baştan koy. Çalıştırın ya. Hadi gençler göreyim sizi ya. Hadi oğlum. Bu su buna yetmez ki. Bunu sona kadar elletin ya. Hadi oğlum. Bu kadar zor mu bunu yapmak? Dur abi in de aşağıya. Şuradan biraz tavuk keselim. En azından da yemeğimiz olsun. Dur. Uzaya gideceğiz diye kendimizi unuttuk lan. Zaten şey gibi yumurtluyorlar. Şunları da at ya. Abi şimdi buradan toplam 4 tavuk çıkar. Çıktı lan. Bayağı çıktı böyle, 4-5 çıktı herhalde.
Tavukları vuracağım. Tamam, bayağı attık abi. Tamam. Şuraya bas da abi şeyi al. Adı neydi? Yemeğimiz yok madem öleceğiz. Şuradan ver de hemen pişirsin. Biz nerede kaldık abi? Ha, kalay bulmuştuk. Şuradan da bir yandan da kalayları pişirsin. Ver abi şuna. Şunu da ver. Pişirin. Ver şunu ye. Ye ye ye. Buraya da birikmiyor bile bak. O kadar hızlı çalışıyor ki artık sistem. Ver abi sen de bunları. Oğlum çok yavaş pişirdiniz be. Bir iki tane şey için de şimdi şey yapmayacağım. Şunu da ye de. Hadi oğlum. Hah. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini ben kıstım ya. Oyunun sesini duymayınca bir garip oluyorum. Ver abi şunu. Verdik. Ver şunu da ver. Şunu da ver. Güzel. Hadi işleyin hadi. Hadi ver. Sen ver bit artık. Sen kurtul. Sen kurtuldun. Tamam sen zaten kurtulduydun. Sen ver. Tamam bana buyur yeter. İn aşağıya. Buraya birikiyor mu hala? Burayı hiç almıyor ki. <laughs> Buraya geleni buradan alıyor. Neyse dur abi sen şimdi kalay, alüminyum, her ne şeyse ondan bulduysan ver abi bana. Kalay bulmuş aslan. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buralara dolmuyor. Hah. Kalay, bakır. Verin. Bunlar önemli şeyler. Bunları bana verin. Ver. Sende ne var? Allah dur. Ha. Sende. Sende bir şey var mı? Yok. Sende ne geldi? Allah buna iki tane şey, bir tane bakır gelmiş. Bunda ne var? Bir şey yok. Tamam bas. Bas yukarı. Yukarı değil bura. Aşağı. İn. İn lan in. Ha. Şimdi arkadaşlar nerede kaldık en son? Ha, kalay tenekesi yapacaktık. Şuradan yap abi kalay tenekesi. Hoba. Ver oğlum. Allah lan iki tane veriyormuş. Ana ben iki tane verdiğini bilmiyordum bak. Neyse dur veriyormuş. Abi şimdi bunlardan bir de şunlar kaldı. Sıkıştırılmış alüminyum ve sıkıştırılmış bronz. Çık abi yukarıya.
Ver abi sen şunları. Alüminyumu ver abi, böl 4'e ya da 5'e bilmiyorum. Ver şunu. Ver coşkuyu. Ver babayı. Al oğlum. Dur al oğlum. Tamam. Tamam abi, bunlar da tamamlanıyor. Sıkıştırılmış bronz nasıl yapılıyormuş? Sıkıştırılmış kalayla sıkıştırılmış bakırı birleştiriyorsun. Ve bakırı da böl. 5'e böl bakırı. Bakırı böl abi böl. Bakırı bölebildiğini böl. Şunu at. Böl böl bakırı böl. Şunu da at. Allah yerleştir abi. 1 2 3 4 ver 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 ver. 5 yetmeyebilir. 6 7. Şu boş olması lazım ha. Üretiyormuştur. Üretsin kerata ver. Ver şunu ver. Şunu da ver. Şuna ver. Şuna ver. Şunu ver. Al şunu. Üretin. Üretin oğlum hadi. Hadi üretin bakayım hadi. Hadi seveyim sizi hadi. Hadi üretin, daha sıkıştırma işlemi yapacağız. Arkadaşlar şöyle tahminime göre, yani oksijen işlerine girişmeyi bilmediğimden roketimiz şey hazır olur abi. Bir 3 bölüme rahat hazır olabilir. Onu da söyleyeyim. Ama bölümlerimiz bu kadar uzun olursa rahat uzun o zamana kadar. Yani her neyse anladınız siz. Olur o zamana kadar. Ver ver ne pişirdiysen ver. Ver bana. Ver bana düşlerini ver. Ver baba ver. Ver şunu ver. Baba ver abi. Ver baba. Ver. Dur. Ver tosun. Ver acı. Ver emmoğlu. Ver baba. Siz bittiniz mi? Ver baba. Tamam siz bittiniz herhalde. Aa dur bitmemiş. Ver abi. Tamam. Sıkıştırılmış alüminyum yapmaya gidiyoruz. Şimdi İn abi aşağı. Bas. Sıkıştırılmış alüminyum. Alüminyum hangisiydi lan? Ha. Ver şunu yarıya böl. Başla aga. Bundan bir tane daha mı yapsaydık lan? Neyse boşver. Bakayım kolay mı? Kompresör, elektrikli kompresör, elektrik diye biraz sıkıntı. Bunu da aslında wafer'la wafer yapıyor da alüminyum falan lazım. Neyse boş ver abi, zormuş. Geri rokete dönsün.
Rokette kal. Rokette kal. Ha. Ver 3. Ne kadar lazım ona? Tier 1 roket. Geç. Şuna geç. 2 tane lazım. Tamam. Her biri için 2 tane lazım. Bronz içinde sıkıştırılmış bakıra ihtiyacımız var. Bunun bunu bir bitirmesi lazım aga. Yalnız bu buna yetecek mi lan? Dur abi dur. 2, 4, 6, 8 tane şey gidiyor o zaman buna. 8 tane gittiğine göre de 18 tane şey lazım. Tam gidiyor. Tam gidiyor. Tam gidiyor. Dur. Buna şimdi şeyleri yerleştireceğim abi. Sıkıştırılmış şeyi yapsın. Aynen öyle. Bir de sıkıştırılmış kalay mı lazım buna? Kalayımız var abi zaten. Ver abi bunu da. Ver bunu da ver. Hadi baba. Hadi oğlum. Hadi reis. Hadi baba. Zaten sınırsız enerjimiz var. Haydi abi. Yaptı. Oh. Tamam. Şimdi abi bakırların hepsini yerleştirmiyorum. Şuna bir iki tane daha ver. Tamam, şundan bir tane al, yeri koy. Tamamdır. 13 13 o da onu yapsın abi. Şimdi bakırları yapıyor. Tamamdır. Abi bakır da iki tane gerekiyor. Bak şimdi buna da hesaplayalım. Hayır, bakır 2 değil daha. Kalayla beraber bakır. Ana alın bakır 1 dur. Doğru. Ver şunu. Şuna geç. Bak abi. Kalayla da şeyi mi sıkıştıracağız bir de? Onunla onu sıkıştırınca onu mu veriyor? Dur. Merak ettim. Onunla onu sıkıştıracaksın. Doğru. Doğru. Kompresör çalışacak. Hadi oğlum. Olmadı ben şimdi videoyu kapatınca bir 2-3 saat daha şey yaparsam. Abo. Ay. Belim ağrımış arkadaşlar. Neyse. 2-3 video daha şey yaparsak olabilir. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim isterseniz. Kalaylar falan olsun. Ben bronzları falan ellemem. Ya da video dışında oynamıyorum, vazgeçtim. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Videolara like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.